Bayrağımızın altında. Zafer yolunda unutamayacağım yüzlerden biri Hatice Nine'nin yüzüdür. Salihli'de nasılsa yangın harabeleri ortasında masum kalan beş on evden birindeydim. Halk bir türlü kabusun geçtiğine inanamıyor, bir türlü uyuyamıyordu. Boş sokaklarda kadın erkek dolaşıyor, hep çocuklar gibi koşuşuyorlardı. Ortalık ağrıyor, hala kadınlar gelip gidiyor, hala birbirimizin boynuna sarılıp koklaşıyoruz, hala geçen günleri konuşuyoruz. Ve Hatice Nine en son gelenlerdendi. Ben artık yatağıma uzanmıştım. Ev sahibesiyle çıktı, o da geldi, boynuma sarıldı. Bu zafer arasında Salihli'deki kadınların tümü yerini, yurdunu, hatta karnını doyurabilme güvenini kaybettikleri için arada alınlarından uçan siyah endişe gölgesi Hatice Nine'de yoktu. bir. Hatice Nine'nin Salihli'deki tüm kadınların aksine endişeli olmamasının sebebi ne olabilir? Halbuki en fakiri, en ihtiyarı ve en halsiziydi. Yanıma gelmek için birkaç defa duvara dayanmıştı. Ama değerli esmer bir kösele gibi buruşuk yüzünde, ihtiyar siyah gözlerinde muradına ermiş bir ruhun huzuru ve olgunluğu vardı. Nine, senin evin yandı mı? Hey oğul, ben beş defa muhacir oldum. Beş defa evim yandı. Ben Üsküp'ten beri beş defa düşman bayraklarından bizim bayrağa kaçtım. Bunlardan evvelisi gün ümidi kesince bir tek oğlumu aldım. Size, bizim bayrağa kaçtım. Bayrağımızı çok mu seversin nine? iki. Sizce Hatice Nine bu soruya ne yanıt vermiştir? Birdenbire buruşuk yüzü üzerinden bir gözyaşı seli aktı. Kurumuş ellerini kaldırdı, avuçlarındaki hayali, aziz bir şeyi öptü. Sevmek ne demek oğul? Ben elli senedir onu kovalıyorum. Dünyada oğlumdan başka dikili ağacım kalmadı. Bayrağımız nereden çıktıysa ben de oradan çıktım. Her gün buradan kaçıp size gelmek istiyordum. üç. Hatice Nine'nin yanına gitmek istedikleri kimlerdir?
Her gün burada ölü verirsem mezarım bayrak altında kalırsa diye çıldırıyordum. Ama Yunanlar bırakmıyorlar. Öteye kaçmak için bizim de ne atımız ne arabamız vardı. Nihayet baktım, ben ihtiyarlıyorum, siz gecikiyorsunuz. Sürüne sürüne size kaçmaya karar verdim. Yolda ölürsem oğlum bedenimi sırtında bizim bayrağın olduğu yere götürecekti. Nihayet bizimkiler geldiler. Hep deli gibi fırladık fakat az imişler. Arkadan daha çokluk gelsin diye çıktılar. Ben arkalarından çıktım gittim. Ta onların yanına. Ayaklarım şişti, dilim dışarı çıktı ama onları buldum. Bayrağımız Salihli'ye büyük ordu ile girdi. Artık çıkmaz dediler. Beni oğlum askerlerden aldığı bir eşekle buraya getirdi. Döndü ve sıkı sıkı bir daha boynuma sarıldı. Ne yangın, ne facia, ne zarar ve ziyan, ne de işkencenin onca manası vardı. Hayatta bir tek mühim şey vardı. dört. Yazara göre hayatta mühim olan tek şey ne olabilir? Öldüğü zaman cesedinin düşman bayrağı altında kalmaması. Basit ve sade. Ah yavrum dedi. Artık Allah emanetini istediği dakika alsın. Toprağım bizim bayrağın altında olacak. Hazırlayan İsmail Parlatır ve diğerleri. Güzel yazılar Oğuz'dan bugüne.